Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size Thorr tablet, yani akıllı nesil tablet gübrenin faydalarını anlatacağız. Elmalarda ne gibi faydası var? Ne gibi artış sağlattırıyor? Gübre maliyetlerini nasıl düşürüyor? Çiftçilerimizin o 50'şer kiloluk çuvallarla omuzlarındaki yükleri nasıl aldığını konusunda bilgi aktarımında bulunacağız. Uygulamasından başlayalım. Thorr tablet, akıllı nesil tablet gübre, görmüş olduğunuz gibi birer kiloluk, elimizde görmüş olduğunuz gibi 8 ile 10 gram arasında olan inorganik, yavaş salınımlı, içerisinde tüm çiftçilerimizin aklındaki soruları tamamen silecek azot, fosfor, potasyum, kalsiyum ve iz elementin olduğu 1 ile 5 yaş arasında ortalama 6 adet atılan sağa 3, sola 3, yani daire çember şeklinde ağaç kültürlerinde üçer üçer altışar tane atılan, toprak altına birer parmak boğum arası kadar girmesi, elinizle çapa aletiyle ayağınızla dahi yere koysanız üzerine bastırsanız toprak altına giren ve her sulamada, her yağmurda çözülen 6 ay boyunca da bitkinin ihtiyacı olan azotu, fosforu, potasyumu veren bir üründür. Peki %100 gübre üretimini yaptığı Thorr tablet, akıllı nesil tablet, inorganik yavaş salınımlı gübre elmalarda ne faydası var? En önemlisi o. Çiftçimizin her zaman merak ettiği. Yani ben bunu atacağım ama DAP, şeker, üre, 3-15, 20-20 bunları atmama gerek yok mu dediğiniz zaman evet. Bunları atmanıza gerek yok. Çünkü bitkinin ihtiyacı olan zaten tamamıyla azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, izelement bu görmüş olduğunuz ürünün içerisinde zaten mevcut. Ne yapıyor? Bitkinin ihtiyacı olan azotu ağaçların alma kapasitesi vardır. Bunu hesapladık. Yıllardan beri yapmış olduğumuz Ar-Ge çalışmaları sonucunda bir ağacın 80 ile 100 gram arasında ortalama azot, fosfor ve potasyum ihtiyacının olduğunu gördük. Ve buna tasarımını yapan arkadaşlarımız, makinesini üreten arkadaşlarımız, Ar-Ge'sini yapan arkadaşlarımız, saha ekibimiz yaklaşık 4 yıldan beri bu çalışmanın sonucunda tablet, akıllı nesil tablet gübreyi üretimine geçtik. Ve çiftçilerimiz çok memnun. İzmir Tarım Fuarı 2025 yılında Şubat ayında göstermiş olduğu yoğun ilgi buna başlıca sebeptir. Yüzlerce, binlerce çiftçimiz yoğun bir talep oluşturdular. Elmalarda sürgün, filiz, göz hazırlığı konusunda çok ciddi anlamda farklar yarattı. Toprak yapılarınızdaki tabii organik madde seviyesi, pH bunlar da çok önemlidir. Muhakkak bu konuda da üretimimizi yaptığımız siyah toprakla birlikte Thorr tablet bir çözüm ortağıdır. Beraber ikisi mükemmel derecede topraklarınızı eski dedelerimizin ve atalarımızın bırakmış olduğu miraslar, yani bize temiz topraklara olmasını sağlattırıyor.
Gübre maliyetiniz düşüyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani neredeyse 4'te 3 gübre maliyetiniz düşüyor. İşçilik maliyetiniz düşüyor. Verim tonaj artışımız, yani ben bu sene ağacımda var, önümüzdeki sene yok. Var yılı yok yılı ortadan neredeyse %70, %80 kalkıyor. Ve en önemlisi de işçiliğinizin haricinde ben artık gübreyle alakalı kafamda hiçbir sorun kalmıyor dediğiniz Thorr tablet akıllı nesil gübre artık elma üreticileri için bir veli nimet diyebiliriz. Türkiye'de ilk olan Thorr tableti muhakkak kullanmanızı tavsiye ederiz. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, esenle kalın. Elmada Thorr tablet 1 numara.